Ama atılacak adımlara göre bu fiyatlama daha da gerileyebilir. O yüzden önümüzdeki dönemde bu değerli metallerdeki negatif fiyatlama devam edebilir diye düşünüyorum ben.
Dolayısıyla aslında büyük resimde çok bir şey değişmedi ama bu zayıf giden haftalarda hep söylüyorduk. Buranın bakış açısını değiştirecek, bugüne değil ileriye doğru bakmayı sağlayacak bir tetik gerekiyor diye. O tetik enflasyon raporu toplantısı oldu ve fiyatlamanın da ona göre değiştiğini görüyoruz. Bu aynı şartlar devam ettiği sürece ve piyasa ileriye doğru bakmaya devam ettiği sürece bence burada endeks üzerine koya koya gidecektir. Endeks içerisinde çok net ayrışmalar olmaya devam edecektir.
Sevgili izleyicilerimiz, piyasalardaki gelişmelerin, verilerin, haberlerin yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta HSBC Portföy'le konuşuyoruz. Konuklarım Ali Bey ve İbrahim Bey bizimle beraberler her ay olduğu gibi. Şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. 13 Kasım Çarşamba günü çekiyoruz biz bu videoyu. Saat 5'i çeyrek geçe Amerika'nın enflasyon verisini aldık. Bu hafta en önemli veri oydu diyebiliriz. Çünkü Amerika'da enflasyonun beklentilerin üzerinde gelmesi Fed'in faiz indirimlerinde bir duraksamaya gider mi soru işaretlerini yaratmıştı. Zaten Trump'ın seçilmesinden sonra da Trump'ın özellikle uygulayacağı politikalar nedeniyle enflasyonda bir yükseliş beklentisi de var. Bunu olumsuz olarak kıymetli madenlerin fiyatladığını geçtiğimiz hafta gördük. Şimdi peki bakıyoruz enflasyona. İbrahim Bey'den yorumlamasını rica edeceğim. Ama ben hani ilk cümle olarak söyleyeyim, beklentiler doğrultusunda geldi. Biraz piyasaları rahatlattı gibi değil mi? Siz ne dersiniz?
Evet, beklentiler dahilinde ABD enflasyon verisi hem manşet enflasyon hem çekirdek enflasyon. Aslında ilk reaksiyon olarak biraz rahatlatmış görünüyor piyasayı ama şuna da dikkat etmekte fayda var. Trump'ın seçilmesinin etkisini biz asıl politikalarda Ocak ve sonrasında göreceğiz. Ocak'ta görevi resmi olarak devralacak. Tabii öncesinde piyasalarda oynaklık yaratan açıklamalar ve atamalar görebiliriz. Ya da atanacak kişilerin aday yapıldığını görebiliriz Trump tarafından. Burada hani temel sorun şu aslında. Evet, enflasyon verisi beklentiler dahilinde, belki piyasada paniği arttıracak bir veri görmedik bugün enflasyonda ama Trump'ın yapacakları birinci derece önemli olacak. Yani başkanlık seçimleri sonrasında doların küresel olarak değer kazandığını, değerli metallerin değer kaybettiğini gördük. ABD tahvil faizlerinde yükselişler gördük. Burada hani bu biraz daha farklı bir durum aslında. Mesela hani örnek olarak söyleyeyim. Bir ekonomik aktivite verisi çok güçlü gelir. Bir miktar piyasada kaygı yaratabilir bu. Acaba Fed daha yavaş mı faiz indirecek anlamında ama bu bir iki gün içerisinde bunun fiyatlaması da geçebilir. Ama burada 4 yıllık bir yeni bir dönemden bahsediyoruz. Yeni bir ABD başkanı olacak. Yani tabii ki 4 yıl boyunca piyasalar aynı yönde hareket etmeyecektir ama burada daha kapsamlı bir değişiklik var aslında. O yüzden hani bugünkü veri beklentiler dahilinde olsa da Trump'ın başkan seçilmesi sonrasındaki fiyatlamanın biz devam ettiğini görebiliriz. Zaman bazı günlerde farklı yönde hareketler de olabilir. Çünkü Trump'ın politikaları genel olarak vergi indirimleri, harcama artışları ve gümrük vergilerinde artışlar ABD için enflasyonda artış olabileceği anlamına geliyor.
Piyasada aslında seçimden bu yana bunu fiyatlıyor. Gelecek sene için 4 tane 0.25 puanlık faiz indirimi fiyatlanırken Fed fonları vadeli kontratları piyasasında artık 2 tane fiyatlanıyor. Ama atılacak adımlara göre bu fiyatlama daha da gerileyebilir. O yüzden önümüzdeki dönemde bu değerli metallerdeki negatif fiyatlama devam edebilir diye düşünüyorum ben. Bir de şöyle bir şey var aslında. Değerli metaller bir de seçimler öncesinde şunu fiyatlıyordu. Harris kazanır da Trump bu sonuca itiraz ederse ne olur? Onun yarattığı bir belirsizlik vardı aslında. Bu seçim sonuçlarıyla birlikte o belirsizlik de ortadan kalktığı için altını, ons altını ve ons gümüş destekleyen önemli bir faktör de ortadan kalkmış gibi görünüyor. O yüzden hemen enflasyonun beklenti dahilinde gelmesiyle beraber hani dolar için kötümser ya da değerli metaller için iyimser olmak için erken olabilir diye düşünüyorum ben. Gerçekten de çok önemli bir değişiklik Trump'ın ABD başkanı olacak olması. O yüzden orada fiyatlamanın tamamen finansal varlık fiyatlarında gerçekleşmesi bu değişikliğin zaman alacak gibi görünüyor bana göre.
Evet. Bir de tabii işin diğer tarafı var, değil mi? Hem yani biz diyoruz ki işte Çin'e getireceği gümrük vergileri, özellikle çok yüksek vergilerden bahsediliyor. Bu işte mal fiyatlarını, oradan ithal edeceği mal fiyatlarını yükseltir. Bu da işte enflasyon olarak yansır. Ama aynı zamanda da hani Çin'in üretimi açısından da bu bir sıkıntı ve orada acaba bunun ters etkisini Amerikan üfesini ne görebilir miyiz? Yani Amerika'nın üretici fiyat endeksinde bir düşüşle beraber gelir mi? İthalat enflasyonunun hani düşmesiyle beraber o taraf hani birazcık daha zayıflar mı ters etki olarak düşündüğümüz zaman? Burası için ne dersiniz?
Yani şöyle aslında Çin tabii ekonomik sorunlarla boğuşuyor. Orada hani ekonomik büyümeyi %5 civarına getirmeye çalışıyorlar ama çok zorlanıyorlar. Sorunlu sektörlerin de bunda etkisi var. Konut sektörü gibi sektörlerin de etkisi var. Talebin de halen toparlanmadığını görüyoruz aslında. Konut sektörü genel anlamda talebin düşük olmasına neden oldu. Evet, dediğiniz olabilir tabii yani hani Çin'den Amerikan mallarına talebin azalabilecek olmasıyla beraber ABD için dezenflasyonist bir etki de görebiliriz ama burada bahsedilen rakamlar çok yüksek yani hani Çin'den yapılacak ithalata %60 civarında gümrük vergisi artışı yapılması vesaire çok yüksek rakamlar. O yüzden o etkinin daha gelmesi şimdiden bakınca daha olası görünüyor. Ama dediğiniz gibi eğer Çin'de ABD mallarına talep azalırsa o noktada da bir dezenflasyonist etkisi olabilir. Aslında biraz da bu rakamların tam olarak açıklanmasıyla göreceğiz. Kampanya dönemlerinde bazı rakamlar telaffuz edildi gümrük vergisi oranları için ama fiiliyatta bunlar ne olacak? Başkanın kararnameyle bunları değiştirme etkisi var. Onu göreceğiz. Onun kadar önemli olan tabii harcamaların ne boyutta artırılacağı ya da vergilerin ne boyutta düşürüleceği. Şimdi Temsilciler Meclisi'nde sonuçlar daha kesinleşmiş durumda değil ama orada da Cumhuriyetçiler kazanacak gibi görünüyor. Vergi indirimleri ya da harcama artışlarına karar verirken Trump'ın Senato'da ve Temsilciler Meclisi'nde de desteğe ihtiyacı olacak. Oralarda Cumhuriyetçiler kazandığı için o taraf da çok önemli, enflasyonist etkilerine neden olabilir diye düşünüyorum. Toplamda baktığımızda o yüzden enflasyon konusunda Daha olumsuz bir dönem görünüyor önümüzde ABD için Trump'ın kazanmasıyla.
Evet, haklısınız. Bizim enflasyon tarafı gelecek olursak geçtiğimiz hafta enflasyon raporumuzun sunumu vardı Merkez Bankası Başkanı tarafından. Bu rapor sunumu, işte revize edilen hedefler ve bunların bize yansımaları nasıl olacak ekonomiye ve piyasalara? Biraz hani isterseniz burayı konuşabiliriz. Burada özellikle işte Merkez Bankası'nın verdiği sinyalde belki Aralık ayında bir faiz indirimi olabilir yönünde. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle aslında orada bu yıl sonu için tahmin %38'den %44'e revize edildi. Hatırladığım kadarıyla orta noktası, tahmin aralığının orta noktası. Gelecek yıl için %14'ten %21'e revize edildi. Biz zaten daha muhafazakar tahminlerle çalışıyorduk HSBC portföy yönetimi olarak. Bu yıl sonu için %46, gelecek yıl sonu için %30 enflasyonla çalışıyoruz. Burada Merkez Bankası'nın söylediği hizmet enflasyonunu düşürmek çok kolay değil. Bizim araçlarımızın etkisi hizmet enflasyonuna sınırlı. Bir de gıda enflasyonu yüksek seyrediyor. Hani enflasyon tahminlerinde yukarı yönlü revizyonda ana olarak bunları söylüyorlar. Ama ben hani asgari ücret konusundaki beklentilerinden de bir miktar daha önce varsaydıklarından yüksek olabileceğini düşünüyorum. Bu konuya çok girmedi aslında Merkez Bankası Başkanı. O konuda bir rakam telaffuz etmedi ama beklentilerin ne olduğuna dair ya da asgari ücrete ne kadar artış yapılması gerektiğine dair. Ama böyle bir durumda söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Burada tabii bence bu revizyonlardan daha önemli olan nokta şu. Sizin yayınlarınızda da konuşmuştuk aslında Serra Hanım. Eylül ve Ekim PPK kararlarında bir faiz indirme niyeti görmüştük aslında. Bunu işte Eylül'de önce hizmet enflasyonu son çeyrekte düşecek demişti Merkez Bankası yeni bir ifade olarak. Diğer yandan para politikasının gerektiğinde sıkılaştırılabileceğine dair ifade açıklamadan çıkartılmıştı. Ekim PPK kararında ise yurt içi talep koşullarının enflasyonda düşüşü destekleyici seviyelere yaklaştığını ifade etmişti Merkez Bankası. Biz de bahsediyorduk aslında bir faiz indirme niyeti görüyoruz burada. Tabii Eylül ve Ekim enflasyon rakamları Kasım'da bir faiz indirimi ihtimalini azalttı. Bunu halen böyle olduğunu düşünüyoruz. Kasım'da bir faiz indirimi beklemiyoruz. Ama enflasyon raporu tanıtım toplantısında kullanılan ifadeler aslında bir niyetin de ötesine geçmiş durumda Aralık toplantısı için bana göre. Çünkü burada birkaç şey var. Merkez Bankası Başkanı her ay faiz kararlarını alırken birkaç tane göstergeye baktıklarını söylediler. Birincisi iç talep koşulları ki onun dezenflasyonu destekleyecek noktalara geldiğini düşünüyorlar. İkincisi enflasyon beklentileri. Onunla da ilgili enflasyon beklentileri düşüyor ve düşmeye devam etmesini bekliyoruz dedi Merkez Bankası Başkanı. Üçüncü olarak fiyatlama davranışları dedi Merkez Bankası Başkanı önemli kararlarımızda. Orada da yayılım endeksi gibi göstergelerin Mart'tan itibaren düştüğünü, önce kademeli olarak sonra hızlanarak düştüğünü söyledi Merkez Bankası Başkanı. Ve bu düşüşün devam etmesini beklediklerini ifade etti hatırladığım kadarıyla. Yani bahsettiği faktörlerin hepsinde aslında olumlu düşünüyorlar. Bir de bunun dışında ay içinde biz kendi enflasyon ölçüm çalışmamızı yapıyoruz dedi Merkez Bankası Başkanı. Bunların hepsini bir araya getirince ki Aralık toplantısı 26 Aralık'ta ben Merkez Bankası'nın bir faiz indirimi yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü asgari ücret açıklandığı zaman yüksek gelirse eğer Ocak ve Şubat'ta bir faiz indirimi yapmak negatif piyasa reaksiyonu görülmesine de neden olabilir. O yüzden Merkez Bankası bence asgari ücret artışı açıklanmadan 26 Aralık'ta faiz indirimi yapabilir diye düşünüyorum, 2,5 puan kadar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da açıklamaları var. Bunu da hep beraber takip ettik aslında. Faizlerle beraber enflasyon da düşecek anlamında açıklamalarda bulundu Cumhurbaşkanı.
Evet.
Bence Cumhurbaşkanı'nın ekonomik programa desteğinin devam etmesi açısından da Merkez Bankası bir faiz indirimine gitmeyi tercih edebilir. Diğer faktörlerin dışında zaten uzun süredir konuşuyoruz. Hani reel faiz önümüzdeki dönemde yüksek kalabilir. Bu yüzden Merkez Bankası bir faiz indirimine gidebilir diye. Ama bunun dışında Cumhurbaşkanı desteğinin devam etmesi için de Merkez Bankası bir faiz indirimine gitmeyi tercih edebilir Aralık'ta diye düşünüyorum ben.
Evet, çok teşekkür ederiz. Buradan fonlar tarafına gelecek olursak bu faiz indirimi dillenmeye başladığında biz hemen Borsa İstanbul'un buna reaksiyon verdiğini gördük. Zaten aslında yurt dışı endekslerdeki Trump'ın gelişiyle beraber yükseliş BIST 100'e de yansımıştı. Hani orada bir böyle bir yukarı yönlü hareket vardı. Bunu Cuma günü gelen bu enflasyon raporundan gelen mesajlarda desteklemiş oldu. Hala da bakıyoruz. Bugün de böyle ilk saatlerde çok iyi değildi ama tekrar zannediyorum şu anda bankalar başta olmak üzere hisse senetleri yukarı yönde hareket ediyor. Bunun devamını bekliyor musunuz? Nasıl gider Borsa İstanbul?
Amerikan seçimlerinden sonra başlayan olumlu hava enflasyon toplantısından sonra da devam etti ve oradaki artan risk iştahının bu döneme yayıldığını görüyoruz. Aslında farklı bir fiyatlama dinamiği olduğunu hissettiriyor. Yine günlük hareketlerinde olsun, hacimlerde olsun. Borsa İstanbul'da bir bu kadar yaşadığımız uzun bir düzeltmenin ardından tekrar bir hareketlenme var. Aslında bakacak olursanız enflasyon raporu toplantısı çok büyük bir değişiklik yaratmadı. Yani faiz indirimiyle ilgili beklentiler Ocak'ta yoğunlaşıyordu piyasada. Bu toplantıdan sonra onu bir ay erkene aldık ama ileriye doğru baktığımızda, 2025 yılına doğru baktığımızda aslında hala büyük bir faiz indirim süreci öngörüyoruz. Dolayısıyla aslında düşen enflasyon döneminde ancak yaşanabilecek bir şey bir indirim dönemi. Dolayısıyla aslında büyük resimde çok bir şey değişmedi ama bu zayıf giden haftalarda hep söylüyorduk. Buranın bakış açısını değiştirecek, bugüne değil ileriye doğru bakmayı sağlayacak bir tetik gerekiyor diye. O tetik enflasyon raporu toplantısı oldu ve fiyatlamanın da ona göre değiştiğini görüyoruz. Bu aynı şartlar devam ettiği sürece ve piyasa ileriye doğru bakmaya devam ettiği sürece bence burada endeks üzerine koya koya gidecektir. Endeks içerisinde çok net ayrışmalar olmaya devam edecektir. Burada bankalar için pozitif dönem daha önce başlayacak. Dolayısıyla banka karlılıkları daha önce sanayi tarafına göre iyi olacak. O yüzden ayrışma da muhtemelen devam edecektir. Ama artık 2025'in birinci çeyreğinin sonuna doğru yaklaştığımızda bu sefer belki tersi bir durumu görmemiz çok daha olası. Faiz indirimlerinin boyutu ve hızı tabii ki değiştirecektir durumu ama sanayi tarafının da 2025'in ikinci çeyreğiyle birlikte bu ralliye katıldığını görebiliriz. Onun dışında hava yolları gibi, sigortacılık gibi iyi bilançolar getiren, aslında karlılıklarını devam ettiren başka sektörler de var. Bunlar da endeks pozitif hareket ettiği zaman bu harekete katılıyorlar. Dolayısıyla aslında ileriye doğru bakıp 2025'i fiyatlamaya devam ettiğimiz sürece bu hareket devam edecektir. Sadece karlılık değil, çarpan tarafında da biz bir iyileşme bekliyoruz aslında 2025 yılı için. Yani şirketlerin hak ettikleri çarpan daha yukarıda olmalı diye düşünüyoruz. Madem ki bir makro düzelme hikayesi yazılıyor şu anda Türkiye'de, Türk hisse senetleri de daha yüksek çarpanları hak edeceklerdir. Buna daha fazla yabancı yatırımı da eşlik edecektir bütün bu Türkiye hikayesi içerisinde yeni yılın başlamasıyla birlikte. Dolayısıyla iyi bir dönem bekliyoruz. Bu beklentilerimizi çok uzun süredir koruyoruz ama bunlar için bir tetik noktası gerekiyordu. Bunu tetikleyen de bu toplantı oldu diyebilirim.
Evet, siz geçen ay yaptığımız aslında yayında hisse senetleriyle ilgili görüşlerinizi yine bu şekilde aktarmıştınız ve HKR fonunuzu ön plana çıkartmıştınız. Yine aynı fonu ön plana çıkartmaya devam ediyor musunuz?
Evet, HKR bizim yoğunlaşması yüksek olan bir fonumuz, serbest fon. Dolayısıyla konsantrasyon kurallarından muaf bir fon. Dolayısıyla ayrışmaların çok bariz olduğu dönemlerde HKR'nin getirileri daha iyi olabiliyor. Bildiğiniz gibi serbest fonlar nitelikli yatırımcılara satılıyor ama nitelikli yatırımcı olmayan yatırımcılar için de HVS fonumuz var. HVS konsantrasyon kurallarına uymak zorunda ama benzer temalarla yönetiliyor. Yani HKR'nin temasıyla HVS'nin teması aynı fakat HKR daha fazla yapısı gereği risk alabiliyor, daha fazla konsantre olabiliyor. Eğer nitelikli yatırımcıysa yatırımcılar HKR'yi, değilse HVS'yi portföylerine ekleyebilirler. Bu biraz önce bahsettiğimiz olumlu ortamdan en iyi faydalanacak iki fonumuz hisse senedi tarafında, hisse senedi yoğun fonlar bu fonlar. Belki şeyi de hatırlatmakta fayda olur. Hisse senedi yoğun fon oldukları için stopajları sıfır. Bu değişen stopaj oranlarından etkilenmiyorlar. Sürekli portföylerin %80'inde spot hisse taşıdıkları için sıfır stopajla alınıp satılabiliyorlar. Bu avantajda hatırlatmakta fayda var.
Evet, bazı izleyicilerimiz yanılabiliyorlar. Serbest fon olduğu için stopajı vardır, hisse senedi fonu olsa bile diye düşünüyorlar. Hani o şeyde yanlışı da tekrar burada düzeltelim. Hem serbest hisse fonlarında hem de hisse senedi fonlarında stopajın sıfır olduğunu, sermaye piyasalarını desteklemek için alınmış uzunca bir zamandır aslında işleyen bir kural olduğunu biz de tekrar hatırlatalım. Peki Ali Bey, şimdi yatırımcılar faizler yüksek olduğu için para piyasası fonlarına park etmiş durumdalar. Çok büyük bir para var orada. Bu Aralık'taki faiz indirimi öncesinde veya işte sonrasında mı olur, nasıl olur? Burada daha ziyade böyle borçlanma araçları fonlarına, tahvil fonlarına, para piyasası fonlarından geçiş yapmak gerekir mi?
Mutlaka gerekir çünkü bir faiz indirim sürecine giriyor olacağız. Yani her ay yatırımcılar para piyasası fonlarındaki getirinin bir miktar azaldığını görecekler. Bunun ne kadar olduğu indirimlerin boyutuyla alakalı bir konu ama faizler inerken, kısa vadeli piyasa faizleri aşağı inerken tahvil bonolarda sermaye kazancı yazacakları için ekstra getiri yapmış olacaklar. Bugünden baktığımızda da faiz eğrisinin birçok noktasında, birçok yerinde aslında iyi fırsatlar olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bu belki bir seferde yapılacak bir hareket değil. Tek hamlede bütün para piyasası fonlarını satıp hepsini bir tahvil bono fonuna geçirmek doğru olmaz. Kademe kademe, kademe kademe her ay, belki her 15 günde bir miktar para piyasası fonu yatırımını tahvil bono fonuna çevirmekte fayda var diye düşünüyoruz. Dediğim gibi bu bir faiz indirim döngüsü ve bizim enflasyonumuzun önümüzdeki yıllar içerisinde tekrar tek haneye gitmesi hedefleniyor. Böyle bakıldığında bütün TL cinsi tahvillerde çok ciddi bir kazanç potansiyeli bulunuyor. Bu kolay bir süreç değil, tek seferde olacak bir süreç de değil. Belki o yüzden işte kademeli giriş yapmak gerekiyor ama artık yatırımcıların Son 5 senedeki yatırım davranışlarından biraz daha farklı davranıp tahvil bono tarafındaki varlıklarını arttırmaları doğru olacak. Buyurun.
Evet, sizin HST fonunuz var. Daha önce konuşmuştuk zaten. Bir tahvil fonu. Bu fonun içerisinde ağırlık devlet tahvillerinde midir yoksa özel sektör tahvilleri de var mı?
Fonun ağırlığı devlet tahvillerinde. Zaten önemli bir kısmını portföyünün devlet tahvilleri oluşturuyor ve bu faiz eğrisinin neredeyse tamamına yatırım yapıyor. Ama bizim özellikle pozitif gördüğümüz bölgelerine ya da pozitif olduğu dönemlerde oradaki alokasyonu arttırıyoruz. Bir kısmı da özel sektör tahviline yatırılmış durumda. Biz burada birkaç aydır özel sektör tahvil ağırlığını azaltıp bunu ya repoda tutuyoruz ya kamu tahvillerine aktarıyoruz. Özel sektör tahvilleri Türkiye'deki piyasa şartları gereği sermaye kazancını çok sınırlı yansıtıyorlar. Çok az işlem geçiyor. Ama kamu tahvillerinde durum böyle değil. Dolayısıyla faizler indiği zaman getirinin önemli bir kısmını kamu tahvilleri yaratıyor. Dolayısıyla HST içerisindeki ağırlığı da bundan fazla. Biz 2 ve 10 yıl arasındaki bölgelerin tamamına dar yatırım yaptık kamu tahvillerinde. Bunu da arttırarak diyoruz. Burada mutlaka faiz indirimi bir tetik noktası olacaktır. Ama enflasyonun daha büyük adımlarla indiği aylarda muhtemelen Merkez Bankası da adımlarını buna göre ayarlayacak. O dönemlerde belki ya da o dönemlere yaklaşırken sermaye kazançları daha fazla olacaktır tahvillerde. O dönemlerden önce ağırlığını arttırabilmek portföyde tahvil bononun önemli diye düşünüyorum.
Bir de yurt dışı yatırım imkanlarını konuşalım isterseniz son olarak. Çünkü işte Trump'ın gelmesiyle beraber özellikle de Amerikan borsalarında teknoloji tarafında çok hızlı hareketler görüyoruz Nasdaq'ta. Sizin buralara yatırım yapan bir fonunuz vardı ben yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru. HOA fonumuz yurt dışı teknoloji temasına yatırım yapıyor. Tamamı Amerikan piyasalarına yatırımdan oluşmuyor. Biraz global de yatırımımız var ama çok ağırlığı Amerikan tarafında. Orada da yurt dışı hisse senetleriyle ilgili belki şeyi söylemek lazım. Şimdi Trump'ın gelişiyle birlikte politikaların ana hatlarını biliyoruz. Yani burada şirketler için vergi indirimleri olacak. Önemli bir destek bu şirketlerin karlılıkları için. Aynı zamanda Amerika'da ekonominin canlanması için adımlar atılacak. Belki ticaret bariyerleri uygulanacak. Dolayısıyla Amerika'daki büyüme hızı da artacak. Bunlar iyi faktörler şirketler için. Biz bunu fiyatlıyoruz bugünlerde ve bu bir süre daha devam edecek. Ama bu atılan adımların mutlaka orta uzun vadede farklı yan etkileri olacaktır. Enflasyonu bir kere yukarı alacaktır. Dolayısıyla Fed'in enflasyona bakışı değişecektir. Faiz indirimlerine bakışı değişecektir. Tedarik zincirlerinde belki öngöremediğimiz, bugünden öngöremediğimiz problemler olabilir. Dolayısıyla aslında bu belirsizlikler arttıkça piyasa bir miktar buralarda karı cebine koymak isteyebilir. Zaten biz baktığımız zaman özellikle S&P tarafında FK'ların geçmişe karşılaştırıldığında belli bir seviyenin üstünde olduğunu görüyoruz. 21 FK'larda gidiyoruz. İşte son dönemlerde gördüğümüz en yüksek FK 23. Dolayısıyla belki bir noktada buralarda piyasa kârı cebine koymak isteyebilir. Ama bu İbrahim de söyledi. Bir kere Trump başa gelsin, bir Ocak ayını görelim, ekibin tamamlandığını görelim, aldıkları kararları görelim, çıkan kanunları görelim. Ondan sonra gerçekleşecek bir şey. Bu döneme kadar hisse piyasaları muhtemelen olumlu gidecektir. Ama ondan sonra biraz daha soru işaretleri artmaya başlayınca çok da aslında oraların ucuz olmadığını söyleyebiliriz. Bunu ne değiştirebilir? Bu endeksler içerisindeki şirketler, özellikle Magnificent Seven çok iyi bilançolar açıklarsa, iyi karlar getirmeye devam ederlerse tabii ki daha değerli hale geleceklerdir. Muhtemelen bu yeni makro ortam oluşunca bu şirketlerin karlılıkları endeksin gidişatını belirleyecek diye söyleyebilirim.
Çok çok teşekkür ediyoruz bu güzel aydınlatıcı sohbet için. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.